E, çocuklarda lösemi tipleri her şeyden önce büyük önem taşır. Lösemi tek tip bir hastalık değildir. Pek çok tipi vardır ve bu tiplere göre tedavisi ve alınan sonuçlar çok değişir. Onun için daha hastalığın en başında, bu hastalık ortaya çıktığı anda bu konuyla uğraşan uzman doktorlara düşen görev hangi tip lösemi olduğunu belirlemektir. Öncelikle iki büyük gruba ayırır, ayırırız lösemileri. Akut ve kronik lösemiler diye. E, akut lösemi deyince çok kısa sürede gelişip çok kısa sürede tedavi edilmesi gereken, aksi halde de yaşamın mümkün olmadığı lösemi tiplerini anlarız. E, eski yıllar, tedavisiz yıllarda bu tip lösemiler, yani akut lösemiler en fazla iki ay yaşayabilen lösemilerdir. Diğer tip, yani kronik tip ise adı üstünde aylarca, bazen yıllarca sürebilen lösemi tipidir. Ee, bir e, ciddi tedavi almasa bile bu tip hastalar bazen e, dediğim gibi uzun süre yaşayabilirler ama eninde sonunda onların da e, yaşamı sonlanacaktır. Şimdi çocuklar için önemli olan çocukluk çağı lösemilerinin yüzde doksan yedisi, yani çok büyük bir kısmı akut seyreder, akut lösemi tipindedir. Erişkinde ise genelde kronik lösemi tipleri ağır basar. Akut lösemilere döndüğümüz zaman çocuklarda onların da çok önemli alt grupları vardır, tipleri vardır. Yine burada iki büyük alt grup öncelikle ayırt edilmesi gerekir. Akut lenfoblastik lösemi, ki kısaca A L L deriz biz buna. Bir de akut myeloblastik lösemi, o da kısaca A M L olarak isimlendirilir. Bu iki büyük tipin ayrımı yine şarttır. Çünkü tedavileri ve alınan sonuçlar çok büyük fark doğurmaktadır. Daha sonra baktığımız zaman ise A L L'nin de kendi içinde alt tipleri vardır. A M L'nin de aynı şekilde alt tipleri vardır. Yine bu alt tiplere göre de e, tedavide değişiklikler elbette olmaktadır. Ama esas olarak akut lösemi çocuklarda gördüğümüz ve ya A L L ya A M L. Ee, yine şöyle bir bakarsak çocuklarda bu A L L, A M L'ye göre e, çok daha fazla görülür. Yaklaşık yüzde seksen seksen beşi akut lösemilerin çocuklarda A L L'dir, yüzde on beşi A M L'dir. Bir yerde bu da bizim için çok daha iyidir. Çünkü A L L tedavisi daha kolay olan bir lösemi tipidir.